Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Saat epeyce geç oldu. Artık uyuma vakti geldi bence. Hadi bakalım, güzel bir masalla yatağımıza girelim. Yatağınızda mısınız hepiniz? Güzel, sevindim. Bugün size Kurbağa Prens masalını okuyacağım. Umarım beğenirsiniz. Ben daha önce hiç dinlememiştim. Belki aranızda dinleyenler vardır. Hadi bakalım başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Çok çok eski zamanlarda 7 tane kızı olan bir kral yaşarmış. Bu kralın kızları içlerinde en güzeli küçük olanıymış. Küçük prenses havanın güzel olduğu günlerde gölün kenarında altın topuyla oynamayı çok severmiş. Yine günlerden bir gün altın topuyla göl kenarında oynarken birden top yere düşüvermiş. Küçük prenses "Topum gitti, topum gitti" diye ağlamaya başlamış. Tam o sırada göl kenarında küçük bir kurbağa prensese seslenmiş. "Benimle arkadaş olursan, yemeğini paylaşır ve geceleri yatağına alacağına söz verirsen sana topunu getiririm" demiş. Küçük prenses tamam demiş. Fakat kurbağa topu prensese verir vermez prenses hızla oradan koşarak saraya dönmüş. Akşam olduğunda kral ve ailesi sofraya oturmuşlar. Tam o sırada kapıdan bir vıraklama sesi duyulmuş. Kral "Kim o, kim o?" diye sorunca prenses babasına olanları anlatmaya karar vermiş. Ve babasına kurbağaya verdiği sözleri de söylemiş. Kral kızına dönüp "Kızım, söz sözdür" diyerek küçük prensesin nefret dolu bakışlarına rağmen kurbağaya sofrasında yer vermiş. Yemek bittikten sonra küçük prenses yatmak üzere odasına gitmek için yerinden kalktığında kurbağa "Ben ne olacağım, ben ne olacağım" diye bıraklamış. Kral kızına dönüp "Kızım, verilen sözlerle ilgili söylediklerimi umarım unutmamışsındır" demiş. Küçük prenses kurbağayı alıp odasına götürmüş ve bir köşeye bırakmış. Kurbağa küçük prensese "Yastığına gelmek istiyorum" demiş. Küçük prenses isteksiz bir şekilde ağlayarak kurbağayı alıp yastığına koymuş. Kurbağa birden yakışıklı bir prense dönüşmüş. Prenses şaşkınlık içerisinde ne olduğunu anlamaya çalışırken prens "Korkma, beni bir cadı büyü yaparak bu hale getirdi. Ancak bu büyüyü prenses bozabilirdi. Artık bir kurbağa değilim. Arkadaş olabiliriz değil mi?" demiş. Prens ve prenses çok geçmeden evlenip mutlu olmuşlar. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım tahtına. Evet, masalımız bitti. Arada ufak tefek hatalarımız oldu okurken, affola. <laughs> Çocuklar, saat çok geç oldu. Bence artık yatalım. Ah, bebeğimizin de çok uykusu gelmiş. Size iyi geceler.